Merhaba arkadaşlar. UmiKids Makyaj kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir makyaj yapacağız. Dudaklarımıza makyaj yapacağız. Ne makyaj yapacağız biliyor musunuz? Sürpriz. Şimdi adım adım seyredelim bakalım ne yapacağız. İlk önce siyah bir göz kalemi alıyoruz elimize. Onunla birlikte önce çizeceğimiz kedinin şemasını çiziyoruz dudağımıza. Önce kulaklarını ve kafasını çizdim. Alt dudağıma ellerini belirledim. Bu şema olacak sadece. Yerlerini belirliyorum. Sonra bunun içini siyahla dolduracağım. Hemen alt dudağımın altına da kedinin gövdesini ve ayaklarını çizdim. Kuyruğunu çizdim. Şimdi sarı boyayla gözlerini boyuyorum. Önce sarı boyayla iki tane yuvarlak yaptık. Bu kedimizin gözleri olacak. Şimdi siyah boyaya geçiyorum. Yine yağ bazlı boyayla önce sarıların ortasına siyah kedi gözü yapıyorum. Düz uzun çizgiler. Şimdi kulaklarını ve yüzünü boyuyorum. Gözlerinin geri kalan yerlerini simsiyah boyayacağım üst dudağımı. Şimdi alt dudağıma çizdiğim ellerini boyadım siyah. Şimdi bedenini boyuyorum. İçini komple siyah doldurdum. Kuyruk kısmını da doldurdum. Şimdi minicik beyazlar giriyorum bunlara. Bu birazcık boyut verecek kedinin elleri, kolları ve kuyruklarına. Sonrasında dudaklarımı turuncu, yine yağ bazlı, bu e, ruj da olabilir. Evde bulunan bir kırmızı turuncu ruj da kullanabilirsiniz. Geri kalan yerlerini komple turuncuya boyuyorum. Burada birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Titiz çalışmamız gerekiyor. Siyah birazcık pisleniyor çünkü. Şimdi yine ince fırçayla da ayaklarına ve ellerine küçük tırnaklar yaptım. Kedimiz ortaya çıkmaya başladı yavaş yavaş. Çıkamıyorum buradan. Biri geliyor, saklanayım. Evet arkadaşlar. Nasıl? Kediciyi beğendiniz mi? Sürprizim buydu işte. Dudaklarımın arasına sıkışmış küçük siyah kara bir kedi. Eğer yeni videolardan haberdar olmak isterseniz UmiKids kanalına video bittikten sonra hemen üye oluyorsunuz. Ve yeni videolardan hemen haberiniz oluyor. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.